Hayatımızda her şey eksik yani.
Hadi bir şey söyleyin bana.
Yani.
Sevgi, saygı, hasretlik, yoksulluk, fakirlik, her şey.
Abla en büyük hayalin neydi? Neyi gerçekleştirdi?
Hayalim eşimin sağ olması.
Eşiniz öldü mü? Mekanı cennet olsun. Ne zaman kaybetti?
8 ay oluyor.
Eşinizi kaybettikten sonra hayatta ne değişti?
O kadar çok şey değişti ki ne diyorum sana, fakirlik, her şey bitti, her şey. Eşim benim hayatım bitti.
En çok özlediğiniz şey neydi?
Eşim.
Eşinizle ne özlediniz? Eşinizle beraber ne yapmayı?
Sevgi, saygı, muhabbet, dertleşim, her şey. Çocuğum da o benim. Çocuğum da o benim.
Pekala, zaman zaman tabii sevgili seyirciler sokağın halinde bizler bilmiyoruz. Yansıyanları olduğu gibi aktarmaya çalışıyoruz. Biraz eğleniyorduk ama ablamız eşini kaybetmiş. Zor. Anlatımı da zor, anlatması da, ifadesi de çok zor. O ağladı. Bizi belki etrafı da ağlatmış oldu. Şimdi soralım efendim günün sorusuyla. Ha bu arada ismin neydi abla?
Bir sen, bir sen.
Birsen. Birsen abla ağlarken hanımefendi tanışıyor musunuz?
O bana
Tanışmıyorsunuz değil mi? Siz de gözyaşınızı şu anda akıttınız. İşte hayat böyle değil mi? Aynı anda gülebiliyoruz, bir anda ağlayabiliyoruz. Bak beni de ağlatacaksınız ama. Böyle devam eder.
hayat yaşadın mı ömür boyu? Yalnızlık hayat yaşadın mı? 52 sene yaşadım eşimle. Varlıkta, yoksullukta, zenginlik hiç, hiç görmedik zaten.
Birsen abla bak beni ağlatacaksın. Israrla devam ediyoruz. Gel sana sarılayım.
O zaman tutma bana onu.
Gel. Gel gel canım ablam benim.
Zaten yer olur.